Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Çetin Akbayrak. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet sevgili dostlar, artık kendi adımla olan YouTube kanalımla bundan sonra çekimlerime devam edeceğim. Bu kanalda bizi neler bekliyor? Kısaca ondan bahsedeyim. Motosikletim var. Kameramla birlikte Giresun'un tarihi yerlerini gezeceğiz. Karadeniz'in tarihi yerlerini gezeceğiz. Bilgilendirme amaçlı videolar çekeceğiz. Yani bu teknoloji olur, işte yemek olur, herhangi bir şey vesaire, bu tarz videolar çekeceğiz. Bununla ilgili çalışmalara başladım. Güzel bir e, YouTube kanalı oluşturmayı düşündüm. Bunun için çalışmalara başladım. Zaten iki bin yedi yılında kurmuş olduğum on sekiz yıllık YouTube kanalım YouTube tarafından tekrardan aktif edildi dün itibariyle. O yüzden kendi ismim ve soy ismim olan e, YouTube kanalımla bundan sonra çekimlerime devam edeceğim. Abone olursanız çok memnun olurum. Bildirimleri açarsanız bir kat daha memnun olurum. Ve videolarımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olup bizleri mutlu edebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bu şekilde başlamış olduk. Bu ilk videomuz olsun. Kanalımda çok eski videolar var. on dört on beş senelik videolar var. Onları zamanla kaldıracağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.